Kağan Dursun YouTube kanalından herkese mutlu günler. Yepyeni bir Galatasaray gündemi videosuyla sizlerin karşısındayım. Bugün 3 farklı konumuz var. Bunlardan bir tanesi Hakim Ziyech ile alakalı. Okan Hoca'nın Hakim Ziyech kararı ve Hakim Ziyech planı. Bildiğiniz üzere Başakşehir maçından beri forma giyemiyor oyuncu. Peki ne zaman forma giyecek? Derbide forma giyecek mi? Yoksa kadroya alınmayacak mı? Bunu konuşacağız. Youri Tielemans geçtiğimiz yaz transfer döneminde Galatasaray'ın gündemindeydi bildiğiniz üzere. Ancak oyuncu Aston Villa'ya gitti. Aston Villa'da teknik direktör Unai Emery ile anlaşamıyor. Bununla alakalı bu geçtiğimiz günlerde yine Galatasaray'a yazılmaya başladı ismi. Olur mu olmaz mı? Galatasaray'ın gündeminde mi Youri Tielemans? Bunları da konuşacağız. Bir de son olarak biliyorsunuz size gün be gün aktarıyorum bu İtalya'daki yasa dışı bahis soruşturması Zaniolo da dahil olduğu için bununla alakalı durumları. Onunla alakalı da sıcak gelişmeler var. Ama onun öncesinde ben anonsumu yapayım. Sevdiğiniz futbolcunun imzalı lisanslı tişörtünü kazanmak istiyorsanız, kazanma şansı yakalamak istiyorsanız kanala abone oluyorsunuz. Abone olduğunuza dair bir yorum bırakıyorsunuz ve videoyu beğeniyorsunuz diyelim ve gündeme başlayalım. Hakim Ziyech. Tekrar söyleyelim, Başakşehir maçından beri oyuncu sakatlığından beri forma giyemiyor. En son Fas milli takımının iki karşılaşması için kadroya alındı. Hatta maç kadrosuna bile dahil edildi fil dişi maçında. Şöyle bir açıklama yapılmıştı Fas Teknik Direktörü tarafından, yırtık var oyuncuda denilmişti. Bununla alakalı bilgileri de aktarmıştık biz size. Birinci derecede yırtık, yani gerilme vardı ve bu 2-3 güne geçecek bir durumdu. Oyuncu Fas milli takımı kampında bireysel olarak çalışmalarına devam ediyor ve Galatasaray'a döndüğü zaman takımla beraber çalışmalara çıkacak. Ancak kadroya almak yerine teknik direktör Okan Buruk oyuncu takımla birlikte çalışmalarını sürdürüp Rize Spor maçından itibaren kadroda olmaya başlayacak. Yani şu anda oyuncu tekrardan riske edilmek istenmiyor. Beşiktaş ve Bayern Münih maçında Hakim Ziyech'in kadroda olması beklenmiyor. Yani bildiğiniz üzere geldiğinde oyuncu tam hazır olmadan oynatılmıştı bana göre. Zaha için nasıl beklendiyse Ziyech için de biraz daha beklenilebilirdi. Şimdi tekrardan aynı hataya düşmek istemiyor teknik heyet. O yüzden Beşiktaş ve Bayern Münih maçlarında Hakim Ziyech kadroda olmayacak, ancak takımla birlikte çalışacak. Ardından Rize Spor karşılaşmasıyla birlikte yavaş yavaş kadroya girmesini bekliyoruz Hakim Ziyech'in. Şimdi gelelim Youri Tielemans konusuna. Youri Tielemans dediğim gibi bugünlerde gene Galatasaray'la ismi anılmaya başlandı. Sebebi teknik direktör Unai Emery ile anlaşamaması. Hatta şöyle de söyleniyor. Dries Mertens'in, biliyorsunuz vatandaşlar, Dries Mertens'in Tielemans transferi için devreye gireceği ve bu transferin devre arasında gerçekleşebileceği konuşuluyor. Kimin yerine? Tabii ki de Sergio Oliveira'nın yerine. Bildiğiniz üzere Sergio Oliveira şu anda hani yedek kalmaktan rahatsız. Alternatif olarak da çok geriye düştü mesela. Şu anda Torreira Kerem Demirbay yapabiliyorsunuz. Torreira Kaan Ayhan yapabiliyorsunuz. Torreira Ndombele yapabiliyorsunuz. Artık yani dördüncü seçenek falan haline geldi Sergio Oliveira. Bu durumdan da rahatsız, kendisinin talibi çıkması durumunda Sergio Oliveira devre arasında ayrılmayı planlıyor. Yani talibi çıkmasından kastım şu. Oyuncu 2.8 milyon euro maaş alıyor. Yani bu maaşın kolay kolay ödenmesini beklemiyorum ben. Avrupa standartlarına göre çok iyi bir maaş. O yüzden işte Arabistan'dan vesaire ya da Oliveira'nın 11 oynayabileceği daha düşük maaşlı, Oliveira'nın da okey vereceği bir takım çıkarsa Sergio Oliveira ayrılacak. Ancak onun yerine gelecek isim bana göre Youri Tielemans olmayacak. Çünkü neden? Aston Villa'dan almaya kalkıştınız diyelim. 2027 yılına kadar sözleşmesi var oyuncunun. 1. Bonservis ödeyeceksiniz. 2. Net kılçıksız 5 milyon euro maaş alıyor adam. Yani inanılır gibi değil. Nasıl vereceksiniz? Hadi diyelim ki örnek veriyorum. Çok Ndombele gibi transferleri yapmadınız oraya. Gene o maaşı veremezsiniz orta saha için. Çünkü takımın zaten maaş skalası yükselmiş durumda. 2.8 milyon euroluk oyuncuyu gönderip yedeğe Tielemans'a 5 milyon euro verecek haliniz yok. Tielemans'ı 11 oynatsanız ki 11'de oynayabilir. Ndombele'yi niye aldınız o zaman? Yani Galatasaray yönetiminin buradaki hedefi yedek kalacak, az maaşlı, güzel de paraya satılabilecek bir orta saha transferi. Yani Oliveira'nın ayrılığının devre arasında kesinleşmesi durumunda oraya daha böyle düşük maaşlı, satışından güzel gelir elde edilebilecek ki hepinizin aklına aynı isim geliyor. O isim de hala gündemde. Bu tarz bir isim bakılacak. Yani 5 milyon euro yıllık kazanan Youri Tielemans şu anda Galatasaray'ın gündeminde değil. Gelelim şimdi de yasa dışı bahis operasyonuna. İtalya'daki yasa dışı bahis operasyonuna. Fagioli zaten itirafçı olup gammazlık yapıp 7 ay futboldan men edilmişti bildiğiniz üzere. Fagioli'nin ifadeleri ortaya çıktı. Yaklaşık 2.7 milyon euro minimum bir borcu varmış adamın. Yani abi akıl alır gibi değil. 1 milyon euro kazanıyorsun yıllık. Yani Fagioli'nin Juventus'tan kazandığı rakam yıllık 1 milyon euro. Ki burada da <laughs> en büyük problemlerden bir tanesi Tonali. Tonali de biliyorsunuz işte onu söyleyeceğim.
Tonali de artık itiraf edip bu durumda ceza alması kesinleşen isimlerden. Tonali'nin de şu anda bir yıl ceza almasını bekliyoruz. Tonali de itirafçı oldu. Daha önceden diyordu ki kumar alışkanlığım var ancak bu futbol üzerine değil, tedavi olmak istiyorum demişti. Tonali de bu sefer itirafçı oldu. Zaten mecburi olacak çünkü Fagioli öttüğü zaman direkt diyor ki ben bunu normalde legal olarak oynuyordum. Beni yasa dışı platformlara Tonali alıştırdı. Yani bana dedi ki böyle böyle siteler var. Abi sen de yani kumar oynayan adama yardımcı olacağına gidip adamı yasa dışı bahis siteleriyle tanıştırtıp ardından adamı daha da bataklığa sürüklüyorsun ve adamın 2.7 milyon euro civarı bir borcu oluşuyor bundan dolayı. Arkadaşlarından 40 bin euro 40 bin euro istemiş yeni saat alacağım diye. İnanılmaz duruma düşmüş açıkçası. Ki şu an futbol oynamadığı dönemde de para kazanamayacak olduğunu varsayarsak oyuncu için sıkıntılı süreçler yaşanacak gibi duruyor. Ki bacaklarını kırmakla bile tehdit etmişler oyuncuyu bu süreçte. Yani borçlarını ödemezse. Tonali'ye geçelim. Tonali de artık hani itiraf etti suçunu. Yaklaşık bir yıl men almasını bekliyoruz. Bu süreci en başından beri duyuran ve özel haberleriyle ortaya çıkan Fabrizio Corona'ya göre 3 yeni isim daha var bu bahis oynayanlar arasında. El Shaarawy, Federico Gatti ve Nicolo Casale. Bu arada Gatti ismini şuradan da duyabilirsiniz. Fagioli'nin borç istediği 40 bin euro istediği isimlerden bir tanesi Gatti'ydi. Bununla alakalı ne demişti Fagioli? Yani kendisine saat alacağımı söyledim. Benden parasını şu anda geri bekliyor demişti. Belki eğer bu işin içerisinde varsa yalan da söylüyor olabilir Fagioli. Yani saat için değil kumar oynayacağım 40 bin euro ver demiş bile olabilir. El Shaarawy cephesi açık bir şekilde diyor ki her türlü soruşturmayı biz okeyiz. Hiçbir şekilde kumar oynamadık. Biz kendimiz bu konuyla alakalı savcılıktan suç duyurusunda bile bulunabiliriz. Bizim alnımız ak diyor El Shaarawy cephesi. Zaniolo ile ilgili nedir peki durum? Biliyorsunuz hafta sonuna kadar artık telefon ve tablet incelemelerinin biteceğini söylemiştim. Yani İtalya'da beklenen tarih hafta sonu. Hafta sonu da Zaniolo'nun tablet ve telefon incelemeleri bitecek. Ancak Corona'nın iddiası, Fabrizio Corona'nın iddiası şu yönde. Zaniolo yasa dışı bahisi kendi değil, para vererek yakın arkadaşlarına ve ailesinden kişilere oynatıyordu diyorlar. Yani zaten Zaniolo'nun telefon ve tabletlerinde bir şey çıkmama ihtimali de yüksek. Zaniolo için iddia şu yönde. Zaten kendisi oynamıyordu. Arkadaşlarına ve aile bireylerine oynatıyordu. O yüzden telefonu temiz çıkabilir diyorlar Zaniolo'nun. Tabii ki de bunlar bir iddia, ancak iddialarda bulunan kişi de bu süreçten beri, en başından beri nokta atışı tüm haberleri bilen Fabrizio Corona diyelim. Bakalım hafta sonunda neler yaşanacak. Yani incelemeleri de o zamana kadar Bitmesini bekliyoruz diyelim. Kanala abone olmayı unutmayın. Videoyu beğenmeyi ve yorum bırakmayı unutmayın. Bir sonraki programda görüşmek üzere. Hoşçakalın.